Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'tan dereceli oynayacağız arkadaşlar. Platin olmaya çalışacağım. Bakayım mitikten var mı? Bunu giy. Bunu giy. Şu animasyonunu küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Bir şey seçeceğim bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar bir şey vardı, onu unuttum ya. Neydi lan o? Ha, şu elektrik şeyi arkadaşlar çok güzelmiş. Bak arkadaşlar bende bu da vardı ama. Bende bu gitti. Gerçekten çok iyi hatırlıyordum. Bu varmış lan. Bu ne? Neyse köpek balığı kapat. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi liderlik tablolarına girelim. Bu arkadaşlar bu. Eymo. <coughs> Herkes de şampiyon la. Kanki bu ne? Lan 9000'ler bile şampiyon. Bu ne oğlum, biz kaçta şampiyon olacağız la? Neyse arkadaşlar gene oynamaya devam. Oyna. Oyna hadi. Heh, tamam. <coughs> Bir de arkadaşlar dereceli de şöyle bir şey var. Sadece bir kişi kazanabiliyor. Hastayım. Bir kişi kazanınca da 500 puan veriyor. İkinci olana 350 mi nedir? O kadar veriyor arkadaşlar. Bir dakika şunu şuraya alacağım. Al lan. Şurada dur sen. Kanka senin vereceğin haritayı ya. Hop atla. Bak koş koş. Hadi lan oğlum ya. Koş. Bak şimdi. Buradan geliyorsun, atlıyorsun. Tamamdır arkadaşlar. Birincilik bize. Tamamdır arkadaşlar. Rahatız. Birincilik bizde. Birincilik kesin bizde oğlum. Oğlum atla. İn in çabuk in. İn. Koş. Koş. Yes. Yes be. İlk defa birinci oldum. Arkadaşlar ilk defa dereceli de birinci oldum. Aha size bir bitti geliyor ya.
Bu kostüm ne? Kostüm bende de var. Ay, bana bak bana. Benim niye isim gözükmüyor? Ben onu anlamadım. Evet, 500 puan verecek gibi. Bir dakika, yüzümü göstermem lazım. Ne? 100 puan ne lan? Neyse arkadaşlar, dereceli oynamayak. Sıkıldım. <clears throat> Normal oynayak. İptal diyecektim, vazgeçtim. Kolumu görün. Kolumu görün. Lazer de aşk gelsin ne olur. Şu Mr. Beast oyuna nereye geldi bilmiyorum. Tamam da güzel şeyleri var da. Pango. Aga Pango niye atıyor ki? Video esnasında ben ona bir şey atsam Allah'ım ya. Ya oğlum ne yapıyorsunuz bana ya? Abi bırakın. Bam. Oğlum ölüyordum. Kartopu bende de var lan. Koş. Düşme, düşme. Bak. Lan anın. Ha. Ne oluyor lan? Aga birinciliği kapamadım ya. Ya kanka. Yuu, çok kişi var. Arkadaşlar biz öldük kesin. Koş lan. Ton şunu. Tamam. Kaybettim Allah. Bismillah. 14 15. Hadi hadi. Oha lan yuh. Mr. Beast. Ağlamayın ahşapım. Ahşap da değil, ben neyim ki? Ahşap olan zaten bebek. Be, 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 be. Ahşap olan da bebek. Bebekler sizi. Bebekler. Cringe gibi konuştum. Ya ben burayı hiç sevmiyorum. Allah'tan şeyi biliyorum da. Ben ama bak ben burayı oynamayı hiç bilmiyorum kardeş. Lan oğlum bu ne ya?
Ya Allah senin belanı versin. Senin yüzünden oyunum şaştı köpek. Ya senin... Bu ne ya? Hay anasını. Hay anasını. Çarpar. Yes. Ne ya, yürü git Allah'ın cezası. Ölüyorum zaten. Bana değme. Bak bana değme. Bana değme. Küfür etme. Küfür etme. Ya şuraya git. Oruç tutanlar varsa yazsın arkadaşlar. Ben oruç tutmuyorum. Yarın başlayacağım mı bilmiyorum. Yarın değildi. Cumartesi günü başlayacağım. Lan hayır bak hayır hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya. Ya yeter lan. Oğlum öldüm öldüm. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Lan koş. Bak kanka ne olur ölme. Hiç kimse kazanamamıştır tabii noob'lar. Arkadaşlar ben birazdan öldüm bu arada. Neden? Ya burayı bitiş sandım. Neyse şuradan gidelim biz. Benim bir tane taktiğim var arkadaşlar. O ya taktiğimi kimse bilmiyor. Bakın arkadaşlar buradan gidiyoruz. Arkadaşlar şuradaki bir şey var. İşte bak bu bizi uçuruyor arkadaşlar. Şimdi buradan da unuttum. Unuttum. Lan ben neredeyim? Ya Ya abi bırak beni. İtmesene. Nereye attı beni ya? Ya nereye attı beni ya? Ya. Şurada iletişim yok ha. Şimdi. Bak. Bak. Tamam. Bak şuraya atla. Tamam. Aga tamam bak. Aga tamam bak. Ne? Bak senin var ya. Koş. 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 Sağ olsun beni gitti. Ananı satayım çok korktum. 8.yim. Bak parkur gelirse var ya. Şöyle birinci kazanan olursa var ya gerçekten ağlarım. Tam Block Dash gelsin. Lavaland gelsin umurumda değil. Lavalant'la ben çakalım. O neydir o? Ben bunu en aşağıda en yukarıda durmaya çalışacağım arkadaşlar. Herkes böyle mal. Bak herkes aşağı atlıyor. Arkadaşlar bunu aşağı atlayan gerçekten bir geride. Bu mallara bak mallara. Mallar. Bunlar harbiden mal. Ha, var ya. Ağzına sıçayım senin ben. Senin ağzına sıçayım ben. Or senin. Amık ben niye eğlendim?
Gelin gelin, siz illa geleceğiniz daha. Ya bak. Bak senin. Var ya tırnaklarını. Ha! Ezik. Ezik babe. My be. Seni gidi ezik my be. Şöyle aga ezik. Mr. Beast miydi lan? Evet. By Beast. By Beast abone olursan teşekkür edeceğim sana. Ya elemesene. Bekle gelsene. <laughs> Herkesi eledim lan. Aa, tek o kalmış. Kanki ben senin yanına geliyorum bu arada. Ananı. <laughs> Ben kazandım yine de. Za. Garip garip sesler çıkarıyorum. Bana bugün ne oldu lan? Videoda çok iyi çıkıyorum. Göstermemem lazım. Hayır hayır. Aa. 5 XP ben geçiz. Oh. Lan daha neyine vereyim? Bana kim davet göndermiş? Reddet lan. Acaba burada bir şey var mı diyeceğim de hiçbir şey yoktur ki oğlum. Baştan baştan. Ben buraya nasıl ulaşayım oğlum? Siktir et orayı. Tövbe tövbe tövbe. Turnuva şey yoksa girmem ben turnuvaya. Yok lan. Başlarım şimdi. <laughs> Küçük boyum. Ne desen özel teklif. Oh shit. Oh shit man. Oh, fuck you. Şu karakterimi giyeyim. Arkadaşlar şimdi karakterim zaten kaç eder? Bir de bir şey yok. Mitikten 4 tane var da efsaneden çok var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu ne oğlum ya? Neyse bunu oynarız. <laughs> Bay Karpuz. Sushi. Ben bunu istemiyorum. Bu kim? Neyse seninle oynayacağım. <clears throat> Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu niye başlamıyor? Oha, 30'a ne ara çıktı? Ay arkadaşlar bu geçecek illa, ben videoyu durdurup geldim de. Bug'a girmiş. Oha lan. Bismillah. Garip bir ses çıkardım az önce. Oha oğlum. Ya hayır. Tamam mı? Kim seni ya? <laughs> Ya koş. Ya. Sen top diye var ya. Top demek ne demek? Mama mama. Mama mama. Mama mama. Mama. Oha, ne oldu lan orada? Hadi. Ha za. Ama sese bak ya. Sinirim bozuldu he. Bundan sonra video kaydını bitiriyorum. Eğlenirsem de bitireceğim. Arkadaşımı geri arayacağım. Beni aradım. Sus lan sus, video çekiyorum dedim. Diyor ki Recep İvedik'i bitirdim. Bir de çok güzel hareketler izledim diyorum. Ben de sus lan sus, kapatacağım, video çekiyorum dedim. <laughs> Yazık oldu. Turo Yonas. 7 saat. Saat kaçta ararım? Ben bunu sevmiyorum birine. Oha, şeytan şeyi var. Oy, ayıya bak ayıya. Aga ayı, Allah belamı versin ayı hile. Orospu çocuğu. Bir şey yarayış. What the fuck? Oh shit man. Da 2 yaşında. Oynamayı bilmiyor. Eksi 10.000 avro kim yazdı ismi olarak? Blok dash çıkmasam var ya, oyunu kapatıyorum. Allah'tan güzel lan. Oğlum hiç beklemedim he. <laughs> Herkes elime zaman. Oğlum ya bak bak bak. Mallar eğlenmeyin mallar. Ama. Ananı. Ay ay bismillah. Oğlum birini öpüşüyor ha. Bye bye.
O adam şimdi beni cakcaklayacak derken ben öleceğim. Oğlum. Ben bunu ölürüm ki, ben malım. Ben malım malı iyiyim ya. Malım malım. Tek başımıza kaldık la. Ha ha. Za. Neyse burada bitireceğim. Ana ekrana gelim öyle bitireceğim. Ama bekleyin şimdi. Görmemeniz için şöyle şöyle. Telefon dönüyor, telefon dönüyor, telefon dönüyor. Ben çıkabilir miyim artık? Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.